Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu videoyu on bir Mayıs gece birde çekiyorum. on bir Mayıs öğlen birde bu video yayında olacak. A bir Royal Pass'i kaç U C olacak? Ve A bir Royal Pass'i bir yüz olacak mı? Bu konu hakkında net bilgiler var. Ayrıyeten A bir Royal Pass'inde kıyafetleri renk değiştirme özelliği nasıl kullanılır bundan bahsedeceğim. A bir Royal Pass bir yüz ödüllerinde destansı amblem ve materyal var mı bunu göstereceğim ve siz sevgili izleyicilerime kanıtlı bir şekilde bilgilerini sunacağım. A bir Royal Pass bir yüz ödülleri neler? A bir Royal Pass'i bir yüz nasıl işleyecek? Ve A bir Royal Pass'i ne zaman geliyor? A bir Royal Pass hakkında bir bilgilendirme videosu paylaşacağım sizlerle. Şimdi öncelikle A bir Royal Pass ne zaman geliyor? Hemen bu konuya bir açıklık getirelim. beşinci ayın yirmisi bitiş tarihi olarak gözüküyor bu Pass'in. beşinci ayın yirmisi gece on ikide, beşinci ayın yirmi biri oluyor. beşinci ayın yirmi biri gece üçte Pass kilitleniyor. beşinci ayın yirmi biri gece beşte A bir Royal Pass oyuna ekleniyor. Dün A bir Royal Pass hakkında video paylaşmıştım. O zaman Royal Pass'in kaç U C olacağına dair bir bilgi yoktu. Ee, indirim kartından varsayımda bulunarak bir elli üç yüz altmış, elli yüzde üç yüz altmış totalde yedi yüz yirmi U C alabileceğini söylemiştim. Tam da dediğim sistemde geldi. Şimdi bilgileri inceleyeceğiz. Bu arada bu göstereceğim görseller resmi P U B G Mobile gönderisidir. Doğruluğundan emin olmadığım şeyleri siz sevgili izleyicilerimle paylaşmıyorum. Ağzımdan duymadığınız şeylere itibar etmeyiniz. Bazen izleyicilerim işte şu şöyle mi bu böyle mi diye, e, isim vererek bazı kanalların gönderilerini soruyor. Emin olun doğruluğundan emin olmadığım şeyleri paylaşmıyorum. Paylaşımlarımı kontrol edebilirsiniz. Elite Pass yedi yüz yirmi, Elite Pass Plus ise bin dokuz yüz yirmi U C olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi bakın bir elli üç yüz altmış, elli bir yüz üç yüz altmış totalde yedi yüz yirmi U C'ye tekabül ediyor. Bu arada öldürme mesajlı palanın üç seviye olacağı gözüküyor. Normalde beta sızıntısı dört seviyeydi. Öldürme mesajı da bu şekilde. Dediğim gibi yarım materyal geliyor. on materyal bir materyal tekabül ediyor. Önceden de materyal konusunda video paylaşmıştım. Tam da dediğim gibi oldu. on materyal bir materyal tekabül ediyor. Peki biz yarım materyali nasıl kazanacağız? Hemen bu konuya da açıklık getireceğim. Royal Pass seviye ödülü olacağı gözüküyor. Yani Royal Pass seviye ödülünden alacağımız gözüküyor. Bu gönderi zaten resmi P U B G Mobile gönderisi. Tabii ki oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Son söz oyuna ait. Hatta bakın şöyle bir seviye elli birde de bir yarım materyalimiz gözüküyor. Seviye ellide yükseltilebilir palamız var. Bu arada seviye yüzde bulunan setin renk değiştirme özelliği var. Peki biz bu renk değiştirme özelliği nasıl kullanacağız derseniz de Royal Pass görevlerinden, e, biz renk değiştirme kartı kazanacağız ve bu kartları elde ederek, e, renk değişimini sağlayabileceğiz. Gördüğünüz üzere kart basarak renk değişimi oluyor. E, bakın Royal Pass seviye ödüllerinde ve Royal Pass görevlerinden böyle renk değiştirme kartı kazanacağız ve bu kartları kullanarak setlerimizin rengini değiştirebileceğiz. Büyük ihtimalle şu an için sadece bu setin rengini değiştirebiliyoruz. Bu da seviye yüz seti zaten. Bakın kademe ödülünde, daha doğrusu seviye ödülünde böyle yarım Mythıc Forge amblemi bulunuyor.
Büyük ihtimalle bu amblemleri de beş tane ya da on tane olunca bir destansı ambleme dönüştürebileceğiz. Bakın bu arada materyalin modifikasyon olduğunu söylüyor oyun. Bir materyal tekabül ediyor işte. yüzüncü seviye ödülünde ise yarım Mythıc Forge amblemi bulunuyor. Dediğim gibi bu amblemin beş tanesi mi bir tane yapıyor, on tanesi mi bir tane yapıyor. Şu an için bir bilgi bulunmuyor. altı hafta olacağı gözüküyor ancak sayfaya kaydırılsak yani daha uzun gözüküyor. Yüksek ihtimalle iki ay sürecek. Bakın puanlar da düşmüş otuz gördüğünüz üzere. Renk değiştirdiğinizde böyle çeşit çeşit setleriniz olabilecek. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bu arada P U B G Mobile'e teşekkür ederim hikayemi paylaştıkları için. iki nokta altı güncellemesiyle birlikte Kız Kulesi ve Galata Kulesi oyuna veda ediyor maalesef. iki nokta altı güncellemesi ne zaman geliyor? iki nokta altı güncellemesiyle ne gibi yenilikler geliyor? Bu videoda mevcut. Kanala göz atmanız yeterli. Resmi P U B G Mobile gönderisi İstanbul Hatırası diyor. Galata Kulesi ve Kız Kulesi maalesef iki nokta altı güncellemesiyle birlikte gidiyor. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Bu zili tüm yaparak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Günde en az iki video paylaşıyorum. Birkaç da shorts paylaşıyorum. Bunlar da benim resmi sosyal medya hesaplarım. Bana buradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca takip ederek abone olarak da destek olursanız sevinirim. Abonelerden gelen izlenme süresine göz attığımızda abone olmayan kullanıcılar yüzde seksen altı nokta üç gözüküyor. Abone olan kullanıcılar ise yüzde on üç nokta yedi gözüküyor. Ee, dediğim gibi bir hafta önce burası yüzde doksandı. Düşüşe geçti bu kısım. Ee, çok teşekkür ederim destekleriniz için. Seviliyorsunuz, cansınız.